Oo hocam bir ay sonra Alp'le görüşüyoruz. Bir saniye.
Bir ay oldu mu ya?
Sana bir Counter iki vuruşu yapayım o zaman, bekle. Ne yapıyorsun?
İyi valla.
Sakallar uzamış.
Uzanayım. Her şey uzadı.
Lower.
Böyle bir şey var. Nasıl oynanıyor hocam? Ben hiç oynamadım.
Bak izle şimdi. Gösteriyorum.
Tabii.
<laughs> Long'da low H P adam.
Selamlar.
Selamlar. Monsa bir şey mi vurdu sen adamı vurduktan sonra?
Valla sek sekme oldu ya.
Short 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 short.
Shortmuş.
Mid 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 mid.
Çaldı ki.
Ne yapıyorsun Alp'im?
Ne yapayım ya, uzandım seni izliyorum. Çok fena baş ağrısı girdi bana. Alışmışım oranın havasına biliyor musun?
Short olabilir ya.
Burası çok kötü geliyor birader.
Nasıl geliyor?
Oranın havasına alışmışım diyorum. Burası çok kötü geliyor.
Ha, temiz hava diyorsun. Temiz hava şekli.
Ulan hemen var ya dört günde Egeli oldu
Fena başım ağrıyor ya.
Hocam buyur oyna.
başıma amına koyayım.
Abi ilk kez oynamış olacağım ha.
Gel gel. Alp T V ilk kez Counter iki oynuyor.
İlk kez oynayacağım hiç. Ya hatta bir aydır ilk kez mouse tutacağım. Öyle bir durum var biliyor musun?
Oynarsın be. O dokuza sıfır yeniyoruz. Round kaybetmeyelim yani.
Kulaklığı ters takmıştım.
Sana ters vermiş de olabilirim.
<laughs> Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun? İyi mi keyifler?
Vallahi iyi gibi işte ya. Toparlıyoruz bir şekilde.
Bomba al bomba.
Şimdi ben şeyleri deneyeceğim bir. Abi lambayı sıkar mısın? Bunları görmüştüm. Kulaklığı ters takmış bu arada. Selamünaleyküm aleykümselam. Meskom elli birinci renkli olsun kardeşim. Şimdi burada ne oluyordu? Ee açıldı ama kimse yok. Bu nasıl oynanıyor?
Short oynadı.
Flash geldi abi. Short girmiş abi. Short'ta bir tane adam var.
Short mu girmiş? Ee mid de var, box'ta adam. Vurdunuz mu onu?
Sakin ol bro.
Drone ne yapıyorsun ya?
Taşımacılık sen.
Ben de kendimi taşıdım.
Kardeşim nakliye işi yapayım mı ya sana? <laughs>
Bir şey değil mi? Tadından yenmez. Aa mid atladı. Diren.
Atladı lower'daymış.
Bomba diren abi çünkü.
Aa salağa bak. Öyle vurulmaz ki. Lan vurmuyor bu silah.
Ee, geldi geldi. Sit sit sit.
Ananı sikeyim. Öncelikle selamünaleyküm. Benim saç sakal nasıl şu an tipimi hiç bilmiyorum ya.
Aleykümselam abi.
Biz, merhabalar arkadaşlar. Çok mu şey olmuşum?
Dur.
Boyu.
B var abi, B var.
Ha.
A.
Oğlum bilmiyor muyum kankam dur.
V C'den nasıl ya? Ulan adam V C'ye gideceğim diye bana gözler... Usta ben dün gece dörtte yattım, sabah yedi buçukta kalktım. Bir aydır ev ile uğraşıyorum arkadaşlar. Ee, kısmetse Ege'ye doğru yolculuk.
Abi Antarktika'ya gidiyor musun dedi anlat bu arada.
Kanka yani hayır demezdim Antarktika'ya da.
Öyle. Ulan. Ne ayıp lan.
Dağlarda böyle. Yok lan o manada değil.
Kardeşini buralarda İstanbul bataklığında bırakıp şu kardeşin ne kadar ayıp yani.
Harbiden ya siz niye İstanbul'dasınız oğlum? Gelmiyorlar ki.
Taşırken mobilyaları falan mı yedin? Hayır abi öyle değil.
Lower bomba.
Ev leş durumdaydı ve ben evin durumunu halletmeye çalışıyordum. Özete bu. Şimdi bunlar nasıl? Ben oynuyorum bununla, nasıl oynuyorum hiçbir fikrim yok. Long girdi galiba.
Kanka böyle benim gibi kill alacaksın işte Alp.
Long, long.
Bomba burada Alp. Benim gibi kill alman lazım.
Long girdi. Long geliyor abi.
Oyun, oyunda yabancı var mı?
Rus var ama
Var bir tane.
Bu mu yani? Oğlum çok kolay vuruluyor lan.
Güzel lan.
Oha, ilk gördüğüm adam Zat A dört şekli. <laughs> Bir şey diyeceğim, C S iki çok kolay. Bir adam vurunca ben amına. Kasayı buradan açabiliyorsun. Ben otuz beş tane kasaysam şimdi. Yapabiliyor muyuz onu? Dro kanka yardım edeceksin mi? Etmeyecekmiş, ses vermedi amına.
arkanda abi.
Ne arkamda?
<laughs> Tren abi. <laughs>
Hayır, ses vermiyor ki. Telefonla konuşuyor büyük ihtimal.
Vermem, devam et. Çok önemli bir de oynuyor.
E S C envanter açamıyor mu?
Full B, full B, full B.
Öyle bir şey var mı? Bilmiyorum ki ben. Buradan açabiliyor.
Vur hadi herkes fıstık.
Açamıyoruz galiba.
Git git oraya git. Git vur herkes.
Nerede adamlar kanka?
Short'ta yanıyor. Geliyor abi.
O zaman ona ufak sürprizler yapalım. O buradan geçemeyecek değil mi şimdi? E, long var.
Tren abi de long'ta öldü. Aldım long'unu.
Tamam. Bu bir şey diyeceğim. Bu bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Oğlum her mermi kafa gidiyor lan. Aa, oyun dondu. Bilgisayar patlamış. Bunu unlost F P S yapmak lazım. F ona bas.
Alp geldin hemen bilgisayarımı bozdun lan.
Ayarını gel. Oğlum donuyor, ne yapayım amına.
Alp hadi ya.
Daha ölmedim abi.
Nasıl ölmedi?
Adam vur ya.
Yok ediyorum.
Hani on bir bir olmuş.
İki mermi attım, iki adam vurdum.
Round kaybetmiş. Round kaybetmişiz.
Bir A dört ile vurdum.
dört bin doksan var diyor F B'de.
Ne?
Sonra falan basma yok yok.
F on G'yi ne ben bilmiyorum mesela. Burada böyle flash atıp böyle çıkabiliyoruz mu?
Very low.
Hocam.
Tren abi A'yı verdik.
ten H P.
<laughs>
Eski günler öldük çünkü. Buyur üstad.
İyi mi keyifler? Başın ağrıyormuş.
Fena.
Niye?
Bilmiyorum, büyük ihtimal cidden cidden hava çarptı.
Saçlar çok uzamış ama oğlum biz kaç gündür görüşmüyoruz lan? İki hafta mı oldu?
Abi sadece saçlı şuraya baksana. Bir ay.
Bir ay mı oldu lan?
Yaklaşık bir ay oldu.
Oha, bir ayda yaptın evi.
Bir ayda evet.
İki gün diye gitmiştin lan.
Bir aydır ben iki günde taşınacağım, öyle düşün.
Oğlum o kadar çok soruyorlar ki seni. Bunu aldım ben artık yani.
Too long, too long.
Alp nerede? Evrim nerede? Uganda'ya gitti. Berk nerede? Bilmem ne.
Last low.
Uganda neyse sen geç de.
Long'ta.
Sonra Uganda'ya gidelim. <laughs> F ona niye bas diyorlar? Ben ne oluyor bilmiyorum. Sen bassana, ben basmak istemedim.
F onda bir şey yok abi.
Niye bas diyorlar abi?
Abi S S M S S alır, oyun donar, ebesin ama olur.
O yüzden sen zorlamayın diyorsun. Mantıklı.
Bak şimdi.
Ben bir tane... Aa, S S C oynamayı unuttum ya. Bir S S C alsana.
Sen Counter iki hesabı bul da indir on beş gigabayt. iki sene indirmez. Uyuyacak mı?
Ben yok, iş yarın gelirim.
İyi.
Yatıyordum zaten, yayında sesini duydum, öyle geldim.
Mesko.
Seni izliyordum.
Oo Alp abim hoş geldin. Yaramıştır Kaz Dağları'nın güzel havası demiş elli birinci aydan.
Oğlum öyle bir yaradı ki burası direkt bozdu ya. Başım ağrıyor lan.
Ha buraya gelince mi başın ağrımaya başladı? Uykusuzluktan falan değil.
Yolda gelirken ufaktan vermeye başladı böyle tam Osman Orhan Gazi Köprüsü'nde. Şimdi şakşukalandı.
Bak şimdi özel Alp T V vuruşu. İzle sadece.
Zoom açtın. Bitti. Abi bir vuruş olmaz ki.
Oğlum bu anasından buradan A W P ile gitmez ki.
Gider. Doğru açısal pozisyonla gidiyor.
Doğru açısal pozisyon. Bak şimdi izle o zaman.
İzliyorum. Mikrofon değersiz galiba.
Uh, one lower, very low.
Bir tane long var.
Şuradan yukarı çıkınca merdivene geçiyor mu?
Geliyor mu long? Long geliyor mu?
Geldi abi geldi, arabada arabada.
Oğlum info.
Abi görmedim ki onu ben.
Long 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 arabanın orada.
Geçti longa tekrar. Sağ tarafta abi, ince duvarda. Uzaktan bakıyor.
Ya amına koyayım Alp. Biliyordum yapacağını da.
Hayır ama sen de tamam aslında.
Benim zıplayıp vurmuşluğum da var böyle.
Yapmasan, hayır yapmasan da şey yapmayacaksın.
Böyle.
Şakşuka.
Drop.
Hiçbir şey diyeceğim.
Bana mı?
Nargile seti aldık, çok güzel.
Gördüm.
Nasıl?
Baktım. Güzel. Ama hem folyo hem demir olmaz.
İyi mi?
Ya folyo kullandım ya demir.
Hem folyo hem demir olmazmış.
Aa nasıl beğendi lan?
Hem folyo hem demir olmaz diyor. Yanlış yapmışız.
Aynen kanka.
Lower.
Benim tek almak istediğim ufak bir eleştiriydi, onu aldım.
Three.
Abi yak istiyorsan.
Abi şöyle yapıyoruz. Bir saniye.
Short girdi abi.
Short geçti short.
Poseidon orada. Yakın. Geri döndü short'a.
İki short. Dönebilirler artık.
Zort.
Geldi kanka. Diğeri B oynamış olabilirler ya.
Evet dönecek artık ya.
Fena dövdük bu arada ya. Alp'le kasa kap yaparız. Uyumazsa alırız. Tık tık. Decoy aldık. Let's try long guys.
Peki nereye gidiyoruz? Long mu?
Alırız ya elimizde.
Hadi let's go, let's
Ha, flash geldi. Ha, Elinizi kendi için attırmış.
Sağ sol. Bir tane lower vardı.
One lower.
Short'a dikkat abi.
Short.
Short mu şu an? Kuralım sakince bombayı. Kuralım değil mi?
Bomb, bro, bomb.
Valla bence kuralım.